Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzda şişe çevirmece ile ilgili bir videomuz olacak. Yanımda da Çınar var. Selam ver Çınar.
Selam.
<clears throat> Evet, inanmıyorsanız şöyle göstereyim. Şişeleri böyle durdurduk ama inanmıyorsanız bunu tekrar yapmaya çalışacağız sizin inanmanız için. Şimdi şu şekilde ayarladım kamerayı. Çınar, güzel mi?
Güzel. Hadi başlayalım.
Şimdi o zaman bunu bozalım.
Sen başla ilk.
Bismillah.
Aha.
Olmadı.
Oldu. Tamam tamam.
Ah be.
Orada durmaz o.
Ama tam köşeye de tamam dursun böyle. Sen atıp köşeye dur, ittirmeye çalışırsın. Tamam. Tam köşeye gitti. Neredeyse. Hah. Şu an mükemmel şeydi diyecektim de. Olmadı. Hadi be. Çok az kalmıştı. Şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Lan. Koskoca köpükten şeyi devirdim. Hadi be, hadi. Ha gayret.
Ah be.
Neyse. Tekrar deneyebiliriz. Oh.
Arkadaşlar bak, zannettiğiniz kadar kolay değil.
Abone olup like atmayı unutmayın. En önemlisi de keyif alın.
Evet.
O kadar stresli oluyorum ki bir tanesi düz durduğunda. Oh. Tamam, güzel. Köşeye ittirmeyi başardık. Ah be, çok az kalmıştı.
Yes.
Tamam. <clears throat> Ah be.
Ah be arkadaşlar.
Yan yana düz durdular ama biz üst üste düz ve kapak üstü durmasını istiyoruz.
Evet.
Aynen biraz önce gösterdiğimiz gibi, aynen böyle. Bayağı kanter döktük onun için. Ama siz yine de inanmıyorsanız tekrar yapalım.
O bu.
Bekle şöyle bir gidelim de. Tamam. Hadi be, ha gayret. Çok az kaldığını hissedebiliyorum.
Oh be! Hayır hayır.
Çok yakın. Ah.
Bir de ben deneyebilir miyim?
Tamam, biraz da sen dene.
Teşekkürler.
Aa! Duruyordu. Onu gördünüz mü? Abi ya. Tam bu böyle durdu. Bu da böyle durduğunda şu şekilde devrildi ya. Ah be.
Hadi Görkem. Ah be.
Tamam, yapacağız, hissediyorum. Oo.
Nasıl yapacağım?
Bu çok kritik bir durum. Bence mecbur elinle iteceksin. Ya onun dışında aşırı riskli.
Deneyeyim mi? Arkadaşlar çok özür dilerim ama elimle etmek zorundaydım.
Yoksa çok riskli. Ah!
Sekti ya.
O kadar korktum ki.
Oh, hayır. Durdu ya. Havada bile durdu ya.
Yok artık ya. Ciddi misin sen şişe ya? Bu arada altta da köpükler var. Düşünce çok ses çıkmaması için. Şimdi.
Ah be. Arkadaşlar böyle köşeli olması ee, rahatlık veriyor bize çünkü düz yapmamız yürek ister.
Daha garantili oluyor.
Evet.
Hayır.
Al onu, belki durur bu.
Heh. Hadi be. Şöyle bir yana doğru iteyim. O zaman daha kolay olacak.
Deneyeyim mi ben yana doğru gitmeyi?
Dene bakalım bir Çınar. İşte bu.
Tamam. Ah be. Yapacağız, inanıyorum. Daha yeni yaptığımız gibi yapmayı başaracağız.
İnanırsan yaparsın. Hayır. Gördünüz mü?
Duruyordu ya.
Arkadaşlar kameranın açısına girmemiş olabilir ama az önce düştüğünde yerde kapak üstü durdu. İnanabiliyor musunuz?
Ah be.
Yapacağız, yapacağız, hissediyorum.
Yapacağız hadi Görkem. Yapacağım.
Arkadaşlar abone olarak ve like atarak bize des- destek verdiğinizi gösterebilirsiniz.
Eğer elli aboneye ulaştığımızda belki ikimiz e, canlı yayın çekebiliriz evet arkadaşlar.
Birlikte yayın açacağız. Oh. Ne kadar sinir bozucu bir şişeymiş ya.
Ah be. Ama yapacağız eminim. Ah be.
Ah, yan yana düz durdular ama istediğimiz bu değildi tam olarak.
Bir de ben deneyebilir miyim?
Dene. Oh, kanter içinde kaldım.
Ah be.
Bu arada Çınar da kapak üstü durdurmakta iyidir. Ondan umudumuz var. Yaparsın. Oh, yes! Çak!
Yaptık.
Yaptık! <coughs> Ah, pardon arkadaşlar. Yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oh. Oh, o kadar çok terledim ki bir de astımım var. Kalk otur kalk otur. Şey ala ala. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Az önce bu ikisini ikinci kez düz ve kapak üstü olacak şekilde üst üste durdurduk. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.